Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor. Bugünkü konumuz yirmi sekizinci dönem pomem sonuçlarıyla alakalı olacak. Bildiğiniz üzere arkadaşlar yirmi altıncı dönem ve yirmi yedinci dönem POMEM'e göre yirmi sekizinci dönem pomem çok hızlı bir şekilde ilerlemişti. Hemen mülakatları yaptılar. Bütün mülakatları birkaç gün içinde bitirdiler. Ondan sonra tabii ki de, e, açıklanması da hızlı sürecek gibi duruyor. E, buna bağlı olarak tabii ki de arkadaşlar bek-, bekleyiş sürüyor. Şu an tarih vermek yanlış olur. Ama, e, ilanlarda dengesizlik olduğunu zaten görüyorsunuz. Jandarmada ve, e, uzman çavuşlukta özellikle, polislikte, bekçilikte özellikle buralarda dengesizlikler olduğunu görüyor biliyoruz. E, tabii ki de bunu, e, ilanların gelmemesini veya ilanların açıklama tarihlerini, e, içerideki arkadaşlara yorabilirsiniz. Yani zaten şu an o kadar çok dolu ki, e, içeride, yani polis olan, bekçi olan ve uzman olan arkadaşlar o kadar çok dolu ki, özellikle uzmanlardan da devam etmek istiyorum. E, içerideki sözleşmeli erler uzmanlar geçiyorlar. O yüzden bir sirkülasyon olmuyor. Artık altı ayda bir oluyordu, şimdi bir senede bir, hatta bir buçuk senede bir pandemiden dolayı uzadı bütün ilanlar. Ee, şimdi yirmi sekizinci dönem POMEM'in açıklama tarihlerine baktığımız zaman muhtemelen arkadaşlar, e, Haziran'da açıklanır gibi duruyor. Çünkü, e, geri kalan işlemler çok uzun, uzun ve, e, biraz bekleyiş gerektiren bir işlem açıklanma tarihleri. E, herkes mülakatına girdi. Zaten hemen hemen, e, mülakatlarda ne olacağınızı tahmin etmişsinizdir. Zaten ön sağlığı geçemeyen ya da işte parkur aşamasını geçemeyen arkadaşlar diğer aşamalara geçemediği için hemen hemen tahmin edebilirsiniz ama, e, tahmin etmekle de olmuyor. Bunu da söyleyeyim. Kesin yüzde yüz geçerim, işte çok olumluydu, e, bütün sorulara yanıt verdim diyen arkadaşlarımız, e, kaldığını görmüştük geçtiğimiz dönemlerde. Yani Haziran'ı bulur diyorum. E, ilanlarda dengesizlik olduğunu söylüyorum. E, bununla birlikte tabii ki de arkadaşlar, e, önümüzdeki sene için yirmi dokuzuncu dönem pomem alımları olacak. E, pomem de zaten, e, her sene alım yapıyor. Hani hiçbir zaman almadığını görmedik. Her sene alınan bir, e, polis adayları var. E, bununla, bunu söylemek istiyorum. E, bununla birlikte tabii ki de arkadaşlar ilanlar devam eder. Özellikle yaz aylarında geçtiğimiz sene olduğu gibi işte sözleşmeli er, jandarma uzman, ee, özellikle bekçilik ilanlarının ne zaman geleceği konusunda şu an hiçbir fikir söylemek istemiyorum. Yanlış yönetmek istemiyorum sizi. Ee, bunlar önemli ayrıntılar olacak. POMEM'le alakalı gelişmeler oldukça da zaten kanalımda paylaşacağım.
E, yerler açıklanacak zaten. Sadece o aşama kaldı. Yerler açıklanacak ve herkes e, eğitimine başlayacak. Eğitimlere baktığımız zaman sekiz aya kadar çıkan eğitimler var. E, bu eğitimlerde tabii ki de normal mekanik eğitim, e, normal ders eğitimi, sınıf düzeyinde ders eğitimi alıyorsunuz ve bu şekilde işte atış eğitimleri, e, teorik bilgi, bütün hepsini alıp polis adayı olarak başlıyorsunuz. Bir sene polis adayı, sonra da e, polis memuru olarak göreve başlıyorsunuz. Bu şekilde söylemek istiyorum. Acele etmeyin. Zaten giren girdi, giremeyen giremiyor. E, girdiğiniz sınavın önemi büyük. E, hayatınızı değiştirebilir. İşinizden gücünüzden ayrılmayın bu aşamalarda. Net bir şekilde belli olmadan. Kesinlikle benim mülakatım çok iyi geçti, bana güldüler, işte hayırlı olsun dediler vesaire şeylere kapılmayın. Ee, iş, nasıl olsa geçtim ben, bir ay dinleneyim işten çıkayım demeyin. Bunlar önemli ayrıntılar. Geçtiğimiz dönemlerde başımıza geldiği için söylemek istiyorum. Ee, bilgiler devam ettikçe ben de size bilgilendirmelere devam edeceğim. Ee, bu şekilde arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Birkaç aydır e, sık sık video atamamaya başladım. Ee, bundan sonra yavaş yavaş başlamayı düşünüyorum video atmayı. Ee, bilgilendirme videoları en azından. Kendinize iyi bakın. Kanalımı inceleyebilirsiniz. Abone olmayı istiyorsanız abone olabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.